Yola çıktığımız ilk günden itibaren 7'den 70'e herkesle istişare ederek Beyoğlu'nu hep birlikte yöneteceğiz dedik ve işe koyulduk. İlk işimiz ise Küçük Büşra'nın hayallerini gerçekleştirmek oldu. 10 yaşındaki Büşra Aykut seçim çalışmaları sürecinde Beyoğlu Belediye Başkan adayı olan Haydar Ali Yıldız'a sokak hayvanlarının beslenmesi için geliştirdiği projesini anlatmış ve destek istemişti.
Geçen gün seçim çalışmalarında sabahları hanımefendilerle mahalle mahalle kahvaltı programları yapıyoruz. Okulların tatil olduğu bir günde 10 yaşındaki bir kızımız benim de başkanım dedi, bir projem var. Kızımız burada. Bak, her yerde seni anlatıyorum. Ben sordum ismin ne? Dedi Büşra. Dedim benim de büyük kızımın ismi Büşra ve inşallah kediler tabii çocuklar seviyorlar, hepimiz seviyoruz. Bütün çocuklar seviyorlar. Proje şu. Bu bordür taşlarının dedi bazılarını yemek kabı şeklinde yapsak da, evet doğru mu?
Evet.
Allah izin verirse, nasip ederse başkan olduğumda bu projeyi hayata geçireceğim.
Beyoğlu Belediye Başkanı seçilen Haydar Ali Yıldız, göreve başlar başlamaz Küçük Büşra'nın talebi doğrultusunda kapsamlı bir proje geliştirilmesi için talimat verdi. Küçük Büşra'nın büyük hayallerinden yola çıkılarak tüm Türkiye'ye örnek olacak Minik Dostlar için Çevre Dostu Otomatlar projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında özel bir firma ile işbirliği yapılarak üretilen çevre ve hayvan dostu geri dönüşüm otomatları Beyoğlu'nun farklı noktalarında bulunan meydanlara kurulmaya başlandı. Beyoğlu'nun tamamına yaygınlaştırılması hedeflenen projeyle artık minik dostlarımız rahatça beslenecek ve hayatlarına devam edecek.